YouTube.
Türkiye Garaj sizler için açık.
Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yine yeni, yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuzu beğenerek, e, usturuplu yorum yaparak kanalımıza destek olabilirsiniz. E, bugünkü videomuzun konusu ilk defa girmiş olduğumuz mevzu I P Box kutusu. Redline üç yüz altmış Air sekiz K, e, dört gigabayt RAM, e, otuz iki gigabayt hafızalının versiyonu. Piyasalarda ikiye on altı olanları vardı, hesaplıydı. Bu biraz daha pahalı ama e, diğer kendi özelliğindeki cihazlara göre daha hesaplayıcıydı. Aynı performanslı diğer cihazlar bin dört yüz bin beş yüz lira arasındaydı. Biz bu cihazı tercih ettik, müşterimize aldık. E, tanıtımını zaten yapmıştım. Şimdi kutu açılışına geçelim. Hep birlikte. Redline sekiz K. Şimdi sekiz K televizyon kaç kişide var o meçhul. Smart Android T V Box. Kutumuz dağıttık. Şu arkasına bir bakalım. Şurada teknik özellikler yazıyor. Çin menşeli Android dokuz var. Ee, gerekli uygulamalar var. World T V, My T V. My T V falan normalde bunu alırken abonelik var diye söyleniyor ama e, bunun için ekstra kod mod istiyor. Satıcıya yollamadı ya da satıcıyla irtibata geçmeniz gerekiyor. Şuradan bakalım neler varmış. İki tane H D out diyor. Dijital out çıkışı, A V input diyor. Ethernet portu, iki tane U S B portu, T V kart, T V kart yuvası. Şurada da gösterelim. Cihazı açtığımız zaman daha rahat göreceğiz zaten. Cihazı açtığınız zaman şöyle poşet içerisinde cihazınız. Böyle mobilya deseni şeklinde yapmışlar. Şurada da Android dokuz olduğunu gösteriyor. Arkadan ışık vurduğu için. Şurada cihazın özellikleri. Şurada H D M I, Ethernet girişi, şurası şarj girişi, adaptörle besleniyor. on iki volt iki amper. Şurada A V çıkışı ama içerisinde A V kablosu çıkmıyor. Şu arada U S B üç sıfır artı U S B iki sıfır, mavi olan üç, öteki beyaz olan iki sıfır. T F T kart otuz iki gigabayt hafızası var, altmış dörde kadar destekliyor. Bir altmış dörtlük takıp daha yükseltebilirsiniz. E, bu ne işinize yarar derseniz içerisine filmde videoyu da atıp, e, testini yapabilirsiniz. dört gigabayt RAM olduğu için oyunları açar ama hangi oyunları açar? P U B G oynayabilir misiniz, oynayamaz mısınız bilemiyorum. Bunu çıkardıktan sonra kutunun içerisinde kaldırdığınızda, e, adaptörü, adaptörü yok diyeceksiniz. İşte adaptörü geldi, sihirbazlık yaptım size. Kumandası görmüş olduğunuz gibi Red üç yüz altmış.
İçinden pil çıkıyor. Pili taktık. Şurada bir tane de H D M I kablosu mevcut. Başka bir şey de yok. Bir tane de kullanma kitapçığı var. Onu da bir gösterelim. Evet, kitapçığımızı bulduk ve geldik. Android O T D Box diyor. Türkçe bir seçeneği var mı? Bir bakalım. İngilizce, İngilizce, Almanca. Burada nasıl bağlantı yapacağınızı gösteriyor. Evet, burada da Türkçesi var. Cihazın sözde iki sene garantisi var. Şurada kullanma talimatı mevcut. Paketin içerisinden çıkanlar zaten gösterdik size. Nasıl bağlantı yapacağınızı şurada eski televizyona takmak için. Ama bunun üzerindeki çözünürlük bin seksen p'ydi galiba. Eski televizyonu destekleyemeyebilir. Onu bir L C D televizyonda şey yapabilirsiniz. Neyse, anlatacaklarımız bu kadar. Sizi fazla videoyu uzun tutup da yormayayım. E, zaten bundan önce de şey cihazın tanıtımını yapmıştık. Televizyona bağlamıştık. Açılış hızı, performans hızını. E, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi bu videonun ortasını görecek. Sonra cihaza geçeceksiniz. Biraz karışık bir durum oldu. Kusura bakmayın. bin seksen p'de şu anda. Red üç yüz altmış Air sekiz K I P Box. Şimdi cihazın testini yapacağız. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafıza, Android dokuz sürümü yüklü. Şu anda görmüş ki olduğunuz gibi uygulamalar mevcut. İnternete bağlanmak için ilk önce şu ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlardan A kısmına giriyorsunuz. Telefon bir fokuslanırsa. A'dan kablolu bağlanırsanız zaten gerek yok. Kablosuz bağlanırsanız Wi-Fi seçeceksiniz. Ağı bulup, e, kullanıcı adını bulup şifresine girdikten sonra ağa bağlanıyor. Buradan cihaz güncellemesi. Ama üzerinde Y e, görmüş olduğunuz gibi online ya da U S B üzerinden online güncelleme yaparsınız. Son güncelleme mevcut zaten üzerinde. E, bir testini yaparsınız. Sizdeki cihaz güncelli değilse. Ekran kısmına geldiğimizde şurada modları seçiyorsunuz. Televizyon dört K destekliyorsa dört K otuz hertz.
yedi yüz yirmi p. Biz bunu yedi yüz yirmi p elli hertz alalım. Monitörde de test ederiz. Ekran oranı değiştir kısmında şurada görmüş olduğunuz çerçevelerden sağ sol yapabiliyorsunuz. Şu anda orantılı. Exit tuşuyla geri gidiyorsunuz. Şurada hakkında kısmına giriyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi M A C adresi, seri numarası, versiyon numarası yazıyor. Gelişmiş kısmında cihazın adını değiştirin. Oturum açmak. Buna <clears throat> Android olduğu için Android hesabınızı girmeniz gerekiyor. Uygulamalar kısmında da görmüş olduğunuz uygulamalar yüklü. Geri çıkalım. Cihaz tercihlerinde de dili ayarlayabiliyorsunuz. Tarih, saat, görünüm. Şu görünüm kısmına bakalım neler varmış. Ekran yüzde oranı, renk olayı. Bunları çok kurcalamasınız daha iyi olur. Orijinalinde bırakırsınız. Ses kısmı farklı kodekleri şey yapabiliyor, destekliyor. Depolama kısmı, evet, görmüş olduğunuz gibi dörde otuz iki, otuz ikiyi buradan gördük. Şöyle gösterelim size de otuz iki gigabayt hafızası var. Hafıza kartı yükseltebiliyorsunuz cihazı. Konum, güvenlik, erişebilirlik. Bunları zaten telefonda olan şeyler, çok da kullandığımız olaylar değil. Buradan çıkıyoruz. Gelelim menüsüne. Şimdi I P T V diyor. Ama girdiğiniz zaman kod istiyor. Ha, ne kodu olduğunu bilmiyorum. Bunu aldığınız firmayla konuşursunuz. Exit'e çıkış yapıyorsunuz. World T V. Bu da kod isteyecek. Bunlar herhalde paralı kanallar için. Dediğim gibi satıcınızla görüşürsünüz. My T V. Bu da U R L istiyor. Nasıl olduğunu onu da bilmiyorum. Ona da eğer şey yaparsak, öğrenebilirsem satıcı ile iletişime geçip bunları tabii biz satmıyoruz. Şu menülerden uygulamalar kısmı. Burada kurulu uygulamalar var. Bu Fast internet testi, dosya yöneticisi, ekran yansıtma şu. Netflix. Neden iki tane Netflix var bilmiyorum. Eski sürüm, yeni sürüm herhalde. I P T V, Xstream T V. Xstream'e tıklayalım bakalım. O da U R L istiyor. Netflix için de güncelleme istiyor. Hesap açıp güncelleme yapmak gerekiyor. Cineflix aktif.
Burada aşağıda diziler tıklayalım. Amazon Prime, Disney Plus bunlar mevcut. Disney'e girelim bakalım neler çıkıyor. Sezon. Birinci sezon. Bölüm seç. Birinci bölüm olsun. Kaynak seç. Oynatmaya başla. Fazla izletmeyeceğim telif yemeyelim diye. Gördüğünüz gibi açıyor. YouTube. Bu arada cihaz hızlı bir cihaz. Görmüş olduğunuz gibi telifsiz bir şey yemeyeceğimiz bir yer açalım. Bunları ben şey yapmadım. Buna bir tane klavye takarsınız daha rahat olur. Evet. İnşallah telifsizdir.
Hayatım ne yapıyorsun?
Tuvalet kağıdında indirim yoktu.
Gördüğünüz gibi geçişler gayet hızlı. Takılmadan işlem yapabiliyor. Burada da başka şurada hafızayı temizle diyor. Hız testi. Hız testi yapalım bakalım. Hızım bu arada benim normalde altmışlarda altmış beşlerde, kablosuz bağlanınca biraz yavaş bağlanıyor galiba. Bu da bir sıkıntı olabilir. Kablolu bağlanırsanız daha iyi olur. Şurada ayarlar kısmında ne varmış ona bakalım. Dil ayarları, ağ ayarları, güncelleme. Demin ki kısmın daha kısa versiyonu. Şu hakkında kısmında tekrar gösterelim.
Başka da anlatmak istediğim bir olay yok. Oyun oyun oynuyorlar ama P U B G M U B G kaldırımı denemek lazım. Cihaz şimdi bizim değil, tanıtım amaçlı birisinden aldık. E, üzerine çok bir program yüklemeyelim. Excite dediğin zaman çıkmadı. Başka da anlatılacak bir şey yok. Menüsü bu şekilde. Android sürümünü göremedik. Android sürümünü şuradan bir görebilirsek onu da söyleyelim. dokuz diye biliyorum ben Android sürümünü. Hakkında. Evet. En son iki bin on dokuzda yapılmış. dokuz olması lazım. Herhalde daha üst sürümü bunun maalesef yok. Ama performans olarak hızlı bir cihaz diyebiliriz. Diğer iki on altı olanları test edemedik ama yorumlarda fena olmadığı söylemişlerdi. Diğer arkadaşlar da tanıtımlarken iyi olduğunu söylemişler. Biz de şimdi gayet memnun gibiyiz. E, kutu açılımını yapmamıştık. Şimdi bu videodan sonra da bir kutu açılımı yapalım. İçinden neler çıkacak görelim.